Bilişim Güvenliği Teknolojisi programının temel amacı bilgi teknolojileri ve bilgi güvenliği, bilgisayar programcılığı alanları başta olmak üzere her alanda faaliyet gösteren kurum ve kuruluşların ihtiyaçlarına hem teorik hem de pratik beceriyle cevap verebilecek nitelikli ve donanımlı meslek elemanları yetiştirmektir. Bölümün eğitim süresi iki yıldır ve dersleri şu şekilde: Bilgi güvenliği kavramına giriş, bilgi teknolojileri donanımları, internet ve internet teknolojileri, yazılım geliştirme teknolojileri, iş sağlığı ve iş güvenliği, mesleki matematik, girişimcilik projesi, Türk dili, üniversite hayatına giriş, mesleki İngilizce, Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi, bilgi ve iletişim teknolojileri, işletim sistemleri, yazılım geliştirme teknolojileri, iş yeri deneyimi, girişimcilik projesi, Türk dili, geleceğin inşası, mesleki İngilizce, Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi iki, sosyal mühendislik ve güvenlik yönetimi, bilgisayar ağları, siber saldırı ve savunma yöntemleri, güvenlik duvarı çözümleri, iş yeri uygulaması, mesleki İngilizce üç ve iş yeri eğitimi yani staj. Peki bölüm mezunu tam olarak ne iş yapar? Kurumsal bilgi güvenlik sistemlerini analiz eder, tasarlar ve uygular. Bilgi sistemlerinin güvenlik açıklarını belirler ve güvenliği güçlendirir. Bölüm mezunlarının iş olanakları nelerdir? Sosyal medya araçlarının gelişmesi, her türlü bilgi arayışının çevrim içi yapılması, devletlerin, hükümetlerin, bankaların ve diğer güvenlik doğrulamasına ihtiyacı olan kurumlarda bilişim sistemlerinin kullanıldığı her kurum veya şirkette iş olanağı bulabilirler.